Arkadaşlar bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Evet, Clash Royale oynuyoruz. Hmm, iki bin üç yüz yirmi sekiz kupayım. Hmm, şöyle şunu açalım. O da burada var. Tamam. Bugün maçlar yapacağız. Ee, size kartlarımı göstereceğim. Filan. Sonra beğenirseniz yeni videolar gelecek. Şöyle bu benim genetik destem. Yani dört virgül üç iksir gidiyor. Güzel bir deste. Şöyle kartlarım var. Bu seviyeye göre, enderliğe göre alayım. Ay. Enderliğe göre. Güç silahşör. Evet. Bunlar var. Hmm, bugün ne yapacağız? Klan savaşı yapmayacağız tabii ki. Daha ha, bir de şey var. Dur sohbete bakalım. Bir de şu var. Seviye. Şu. yedi seviyeyim. Şu altın sandığı da açalım. Bir tane kasa, kasırga bende var mıydı? Bakalım var. Yokmuş. İlk defa çıkmış. İşte burada buz ruhu var. Buz golemi var. İksir toplayıcını çok istiyorum ya. Şöyle. Evet, bir maç atalım hemen. Öyle iki iki savaş atalım. Bir dahakine de normal savaş atarız. Evet bakalım. Oyuncu aranıyor. Arkadaşlar biraz noob oynuyorum. Yenilebilirim. Noob. Tamam, adaletli en azından. Adamda tomruk var. Tamam. Yani ilk önce şunu şöyle atarım. Bu ne lan? Bu bunu söker mi? Siz ölmeye bayılmak sanıyorsunuz lan herhalde. Tamam, biz onu savunduk da. Cadıya vurmasın ya. Vurdu. Avcıya vurmasın bari. Tamam. Oha, cadıya vurdun mu? Şimdi onlar burayı korumak zorunda. Ben de o sağ taraftan gittim. Tamam, o biraz vuracak gibi. Mega şövalye hemen. Çabuk.
Aa, onu atamadık. O zaman bunu atacağız. Oo, adamlar iyi geldi. Adamlar bayağı bir iyi geldiler. Gece cadısını koyabildim. Tamam, sıkıntı yok. Biz ikisine de bayağı bir zarar verdik. Hı. İkisi bir tarafı tutacak. Oo. Galiba şu anda öldük. Ama sol tarafa aldık. Bu iyi oldu. Savunsana be adam. Çarpmanı oraya at. Ha, Tom'u kaptın. Çarpmayı şu minyonlara atsana. Güzel olur ama. Neyse, şu anda karlıyız. Hmm. Adam orayı zor tutar. Şöyle bir silahşör atalım. Bunlar çabuk dayansın da balon hemen alın. İnşallah. Ya atara gider gidere gider azat baba. Hayır hayır hayır. Hı. Bizim arkadaş tuttu. Hop, benimki seviye sekiz seviye sekiz. Hop. Şöyle bir tutarız arayı. Ee, şimdi geriye kalan orayı tutmak. Biz ölmeyi bayılmak sanıyoruz herhalde. Çabuk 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 çabuk. Burada bayağı bir güçlendik. Silah şu çarpma. Çarpmayı kötü bir yere attı. Herkes ölecek orada. Niye herkes ölmedi aslında? Güzel oldu Mega Şövalye. Oh, tamam. Hmm. Hmm. O aldık sandık. Bir de savaş normal savaş mı atsak? Klon savaşını beni almıyorlar. Düşüm daha. Tamam. Desteği düzenle. Çat. Kullan. Çat. Kullan. Çat. Kullan. Çat.
Oha oha oha, öldük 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 öldük. Desteğe bak. Savaşçı destesi. Tamam. Neyse. Bir maç atalım. Kesin burada yenileceğim var ya. Neyse, sıkıntı olmaz. Önemli olan video çekmek. Hmm. Ah, olmadı. İstediğim gibi olmadı. Neyse tamam. Şimdi hemen bir mega şövalye şov. Bam. Tabii bir zıplar onu tek atar diye düşündüm. Hadi bir kez uçsun o ya. Hadi uç. Bam. Hadi be. Neyse, silahşör oradan vururken biz de şuradan bir gidelim. Şöyle bir gece cadısı biz atalım. Yavaşlat, istediğin kadar yavaşlat. Gece cadısı seni yer, süter, bildiğin her şeyi yapar. Hmm. Ona cadı atsak bir şey olur. Ama kendi haline mi bıraksak? Önemli olan onun bir kez vurması. Neyse ya, mecbur tutmamız lazımdı. Karlıyız. Sıkıntı yapmıyorum. Onları onu vurarak alır. Ağlamıyorsa yani. Ne diyeyim ben onun haline. İnşallah yavru ejderha daha hızlıdır. Tamam. Bir de sana şöyle gidelim. İstersen konuşayım. Yine bunu buraya atacağım. Ve yine mega şövalye atsam. Bir şey daha atarsa mega şövalye. Bir şey alasana. Oğlum. Ben ölmeye bayılmak sanıyorum herhalde. Haydi lan. Ve sekiz seviye bizimki. Oradan da bir gece cadısı. Hop. Gece cadısı oraya aldı. Adamın dünyadan haberi yok. Hop. Öyle bir de. Of, ne koydu be. Ben bile acıdım. Doğrusunu tutalım oradan. Maç bizde sanırım. Hmm. Evet, evet maç bizde. Evet. Şimdi savunma zamanı. Hop. Baksanıza, goblin fıçısıyla savunuyor. Tamam, bitti zaten.
Üçüncüyü de alacaktık ama olsun. Sağlık olsun. Bu arada klanımızın adı Toz Koparan. İstersen gelebilirsiniz. Ben kurmadım. Arkadaşım var. on dördüncü sıradayım. Daha ben bir ay önce mi ne indirdim? Çok oynamıyorum yani. Çok az oynuyorum. Ödülünü alalım. Buz ruhu alalım. Buzun ruhu. Onu da bir yükseltelim bakalım. iki, üç, dört, altı olmaz ama beş olur. Evet. Şimdi ne yapalım? Yavaştan videomuzun sonuna doğru gelelim. Evet arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynadık. Sık sık böyle videolarımızın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.